Selam YouTube. Bugün sizinle beraber House Flipper oynuyoruz. Oyuna geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir öğrenme amaçlı bir tane evde başladık. Hızlıca bir altta görevlerimiz var. Bir bakalım görevlerde ne diyor. Banyo, çöpü dışarı taşı. Banyoya girelim. Çöpün üstüne tıkladık. Çöpümüzü aldık. Başka? Mutfak, çöpü dışarı çıkar. Mutfağımız nerede? Çıkış kapısı galiba orası. Mutfağımız da burası. Mutfağı da temizledik. Çöpü dışarı al. Ha pardon. Bayağı bir şey var burada. Başka neyimiz varmış? Pencereleri temizle. Tıklayalım bakalım ne diyor. Parmağımızı ekrana sürecekmişiz. Bir bez tarzı bir şey verseydi güzel olurdu ama. Tamam, bunu da temizledik. Devam, görevlere devam ediyoruz. Yatak odası. Hemen oraya da gidelim. Yatak odasına girelim. Burada da dağılmış eşyaları kaldıracağız. Tamam. Yandaki şeyler geldi. Şöyle buraya koyalım. Başka neyimiz var? Karşıdakini düzeltelim. Sen de tamamsın. Ne kaldı? Yatak odası. Yatak odasında başka ne var? Pardon, şunu da alalım. Onu da koyduk buraya. Tamam, 1000 kağıdımızı aldık. Şimdi arkadaşlar bizi başka bir tane eve getirdi. Yan tarafta bir de şöyle bir şeyimiz açıldı. Yani tüm araç gereçlerimiz yan tarafta. Tam diyordum buraya ne olmuş lan böyle. Şunu bununla mı siliyoruz? Şurayı da alalım. Başka? İlk görevlere bakmaya fazla da gerek yok aslında. Gördüklerimizi yapalım. Bulamazsak görevlerden hallederiz. Bunu tavana ne yapmışsınız ya siz? Herhalde burası tamam oldu. Bir şurada bir şey var. Bu ne diyor? Bunu ne yapacağız? Başka bir yere mi taşıyacağız?
Ha, petek alacakmışız. Tamam, hemen bakalım. Çıkıyor mu burada bir yerde? Yok, kendimiz gireceğiz. Petek en düşüğünü alalım. Fazla büyüye gerek yok. Al şunu. Aa, pardon, küçük. Oğlum bu çok küçük olmuş ya. Ha, tamam oldu. Yalnız oyun ayrıntıya girmiş. Her şeyini biz yaptık. Tamam. Şimdi banyomuz komple tamam. Oğlum buraya ne yaptınız lan siz? Şu girişi bir halledelim. Duvara sıçmışlar resmen. Bu ne ya? Temizle burayı da. Tamam. Şimdi kapıyı mı değiştireceğiz komple? Ne diyor? Kapıyı değiştir. Kapının nesi var da değiştiriyoruz? Ha, diğerleriyle aynı değil mi? Yo. Kapı tamam. Başka ne var burada? Şimdi buraya ne diyor? Alçı malasını seçin diyor. Seçelim. Mağazadan bunun eşyasını alacağız bir de. Tamam. Koy yere. Alalım alçımızı da. Mis gibi sürdük. Şimdi duvar kaplaması falan yapacağız mı acaba? Herhalde duvar kaplaması falan olmayacak. Burada başka bir işimiz yoksa diğer tarafa geçelim. Bunlar çöp falan değil, değil mi? Tamam, böyle sırayla gidersek hiçbir sıkıntı olmaz. Hepsini tek tek temizleriz. Yalnız mutfak çok güzelmiş. Bu ne ya böyle? Yine sıçmışlar duvara. Lan bunlar yemekten gelecek bir leke falan değil bence. Başka? Şimdi masanın üstüne bez falan vermemişler. Orayı da bununla sileceğiz. Tamam, orayı da tamamladık. Buranın başka bir şey var mı? Ne diyor? Yatak odası. Tek yatak odasında bir şey kalmış. Bura mıydı yatak odası? Ne kalmış burada?
Heh. Yine yukarıdan aşağıya sıçmışlar. Tamam, 3500 kağıt aldık mis gibi. Şimdi burada da bize boyamayı mı öğretiyor? Lan biz hala normal oyuna geçemedik mi ya? Herhangi bir renk almamız gerekiyor mu? Yoksa tek boyama diyor. Boya getir. Alalım. Kafamıza göre bir tane renk. Ne alalım? Al bunu. Bakalım tekte mi boyayacak yoksa duvar duvar mı? Müşteri memnun olmaz mı? Müşteri nasıl memnun olmuyor? O zaman gösterseydim boyayı. Boşuna aldık lan boyayı. Boyayı giderken götürebiliyoruz mu acaba? Herhangi bir şey dememiş ki burada. Ha, sarımsı. Altta yazıyormuş lan. Tamam, seni de koyalım. Boyayalım. Ha, parça parça boyayacağız. İyi lan iyi. Bayağı güzel yapmışlar oyunu. Yani detaylı, en azından tek darbeyle tüm odayı boyayamadık. Şimdi evin kenarlarını boyadık. Şimdi de panel diyor. Yeri mi? Döşemeyi kaldıracağız herhalde. Alalım bundan. Şimdi o aldıklarımızı buraya mı döşeyeceğiz? Ne diyor burada salon? Ha, koridor tamamlanmış. Şimdi salona geçeceğiz. Banyo. Yatak odası. Salon. Şimdi salonun zaten altı yokmuş. Hızlıca döşeriz herhalde burayı. Toplu bir seçim falan yok mu ya? Basılı tutsak çeksek. Hızlı hızlı döşeyeceğiz. Ama zevkli bir taraftan. Oyun güzel yani. Bitti sayılır. Şuraları da oraya kadar yetişeceğim mi? Az yaklaştıralım. Vay anasını. Tamam. Ne verdi? 4000 de buradan aldık. Vay anasını, burası ne ya?
Şimdi esas yere geldik. Öncekiler oyunun tanıtım yeriymiş. Girelim şuralardan. Yalnız ne yapmışlar böyle, çöplük olarak mı kullanmışlar? Bir de yatak odası. Arkada yatıp önde çalışmışlar herhalde. Bu tencerede çöp herhalde. Kalsın. Maşallah ne varsa doldurmuşlar. Başka ne var? Şuradan seçelim. Bir yerleri temizleyelim ya. Döşemesini falan da yapmamız lazım buranın. Yerleri temizleyelim. Şu halıyı atamıyor muyuz lan? Ne çirkin bir halı bu. Duvarlara bak, ne yapmışsalar artık burada. Şu prizi temizleyebiliyoruz mu? Prizler de yeniden takılacak. Başka sen? Ne oluyor lan? Şurayı da temizleyelim. Üstten aşağı ne yapmışsalar artık. En azından bir hizaya girdi gibi. Şu duvarları da bir gene temizleyelim. Silinecek başka bir yer var mı? Tabii karşısı. Lan kuş sıçmış gibi, o nasıl bir şeydir ya? Buraya bir alçı çekeceğiz herhalde. Öncesinde alçı alacağız tabii. Lan her zaman 300 TL vereceğiz mi biz buna? Diğer evdekini kullansaydık. Tamam, orası da bunu kaldırabiliyoruz mu? Oğlum al falan yok mu? Tablet, mağaza. Aldığımız ürün bizde kalıyor herhalde. Neyse kal kenarda. Lavabomuz da var. Lavabo kendinden geçmiş. Topla bunları da. Ya bunları atamıyor muyuz lan? Kişiye sıralı sıralı çevir. Tablet deyince ne diyor? Evrim arşiv. Emlak bürosu. Neyse bakacağız sonra size. Buralar leş ya. Bugün adam edeceğiz gibi burayı. Senin üstün temizleniyor mu? Yok. Boya falan da vurulacak şimdi buraya. Ellerimizi alalım. Temizle üstünü. Şu yerlerde silinsin.
Sildik orayı da. Bunların hiçbirini alamıyoruz herhalde. Bu ne? Çöpmüş. Bunu da alalım. Şimdi buradan bir çıkalım. Başka çöplük eşya var mı? Yoksa boyaya falan geçelim mi? Burası ne? Şu içeridekiler çöp mü? Kalsın. Bunların çoğu şeyi atacağız gibi ya. Kapıyı açıp atamıyor muyuz dışarı bunları? Ya da boyuyoruz mu acaba içeride? Neyse bir girelim içeriye. Dışarıda en azından güzel gözüküyor. Koy yerine onu. Şimdi ilk döşemeyle mi başlayalım? Şu halı kalkmıyor mu lan yerden? Mağazamız nerede? Nelere bakalım yeni. Penceremiz var mı bizim? Pencere zaten ölmüş. Bu pencereyi değiştirir miyiz? Vallahi içeriye ışık girdi ya. Tamam, mis gibi oldu pencere. Şimdi şunları bir kaldırıp atmamız lazım. İlk önce nereden atıldığını bulmamız lazım. Perde diyor. He, kaldırıp atamıyoruz. Yenisini alıp onun üstüne koyuyoruz herhalde. Şimdilik açık perdemiz. Bir ilk önce tabanı falan döşeyelim. Ona göre birbirine uyumlu bir şeyler alırız. Bu da mı çöp? Tamam. Tamam. Şimdi eşyaları yapmaya geldi. Bunları satabilseydik de güzel olurdu da. Yeri ilk önce bir değiştirsek mi? Ne diyor şimdi burada bitkiler, garaj, ışıklandırma, mobilya. Şu mobilyaya mı baksak ilk? Duvar kaplaması. Yok pardon, ilk önce duvar boyasını yapalım. Nerede duvar boyası var mı? Duvar kaplaması herhalde bunun içindedir. Duvar boyası. Yalnız şu beyaz güzel gibi. Şimdilik kaplamaları boşver, boya buradaymış. Şimdi ofisimiz hangi renk olsun? Dışarıdan kırmızı, içeriye girildiği zaman kırmızı olmaz. Beyazımsı bir şey alsak mı?
Bence beyaz yapalım ya. Koy şuraya. Bir boyayalım komple evimizi. Biraz uzun sürecek sanki. Şu kaplama olan yerler acaba yapılacak mı? Lan. Boya da azalıyor galiba. Tek boyayla yapamayacağız buraları. Şu üstte. Ha bak. Örümcek ağı var burada. Senle mi temizliyoruz burayı? Tamam. Sen oluyor mu? Mis gibi oldu. Tamam. Şimdi kapı olduğu için yapmıyor herhalde. Pardon. Boya bitmiş. Boya lavabaya yetmeyecek gibi bitti neredeyse. Karşıda da bak pislik var. Orayı da alalım. Şuraları da boyayalım. Evet, kovamız boş. Şimdi bir daha boya alalım. Beyaz. Bir de siyah alabiliyor muyuz? Siyah renk var mı bizde? Neymiş bu? Karacık. Karacık derken siyah anlamında mı acaba? Siyah bir olsa güzel bir desen tarzı bir şey verebilirim de. Hepsi kapalı lan bunlar. Ha, açabiliyormuşuz lan bunları. Şimdilik bir hızlıca bitirelim şuraları. Ama seni de bir temizleyelim. Al üstü. Mis. Sil buraları da. Yapıştır. Şunların üstüne kaplama falan yapamıyoruz mu? Bunları da boyasak. Üstten de boyayalım şunu. Bir şey mi var bunun orada? Niye boyamıyor? Bak burada da kir var kesin. İlk önce şunu bir alalım o zaman. Arkadaşlar içerisi az çok bir şey benzedi en azından. Yani girince bir ofis hissiyatı vermiyor ama oğlum buranın neresi ofis? Ev amına koyayım burası ya. Yavaş yavaş halledeceğiz. Şunları bir satmayı bulursak inşallah. Aslında burada bir şey var mı ona göre? Tarayıcı ne?
Aa, bak bunu da satıyormuşuz. Gönder bunların hepsini. Acaba akşam olduğunda yatıyor muyuz burada? Şimdilik yatak kalsın. Duruma göre hallederiz onu. Şunları bir silelim. Yap gitsin ya. Komple boydan temizleyelim. Bir yavaştan ofisimizi açalım ya. Baksana ortalık tertemiz oldu. Sil bunu da. Al bunu da. Yalnız para da geliyor ha oradan. Boş kutu falan şunlar. Bu ne, bir dakika. Al şimdi, o dursun. O lazım olabilir. Şimdi başka bir şey var mı? Diğerleri kalsın. Seni düzeltiriz. Başka ayak bağı olacak bir şey kalmadı. Seni de satacağım lan. Bu giriş farklı mı? Tamam, sen de kal. Burada bir şey var mı? Sat şunu da. Sat bunları da. Bu gazı herhalde bir yerde kullanmayız. Şimdilik bu kalsın. Ayna bizi göstermiyor ki. Burayı da temizleyeceğiz. Burada bir şey var mı? Yok. Açalım kapımızı. Tamam, içerisi temiz. Şurayı da bir temizleyelim yine. Mis. Şimdi bir dışarıya çıkalım. Kapıyı kapatıyorum. Bak içerisi ne kadar mis gibi gözüküyor. Kaplamayı falan yaptık mı mükemmel olacak. Dışarı çıkabiliyoruz mu biz şu an? Çıkamıyoruz mu? Lan mis gibi yol yapmışsın. Çıkalım da gezelim işte. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer bana destek olmak isterseniz video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.